Herkese merhabalar. Bugün sizlere travma sonrası stres bozukluğundan değinmek istiyorum. Ee, özellikle belirtileri, belirtileri ne zaman ciddiye almamız gerektiği ve tedavi şeklinin nasıl olması gerektiği üzerine kısaca değinmek istiyorum. Hayatlarının ya da güvenliklerinin tehlike altına girdiği bir olayı atlatmış, yani bir travma geçirmiş kişilerde ortaya çıkan bir hastalıktır. Burada beklenmediklik ve olayın sarsıcılığı önemli temalardır. Şoktan ayırt eden özelliğine, her şok travmaya dönüşmez ama her travmanın içinde irili ufaklı şok ya da şoklar söz konusu olabilir. E, travma sonrası stres bozukluğunu duyduğunuzda ilk aklınıza gelen örnek bir savaşta görev almış olan bir askerin yaşadığı travma olabilir. Halbuki her insanın başına gelme ihtimali olan doğal afetler, trafik kazaları ya da tecavüz vakaları gibi travmatik olaylar da travma sonrası stres bozukluğuna yol açabilir. Bu tarz bir olayı maruz kalındığında vücudunuz iki tepkiden birini verir. Ya tehlikeye karşı savaşma ya tehlikeden uzak durma şeklinde olabilir. Buna savaş ya da kaç tepkisi denir. Örneğin ormanda yürürken karşınıza aniden kocaman bir bozayı çıkarsa vücudunuzun doğal tepkileri olası bir saldırı durumunda savaşmak ya da kaçmaktır. Bu tepki çok normaldir. Çoğu zaman zarar görmemizi engeller. Travma sonrası stres bozukluğu bu tepkinin değişmesine, bozulmasına ya da işlememesine yol açabilir. Tehlikenin olmadığı durumlarda bile korku duyduklarını görmekteyiz kişilerin. Dolayısıyla e, travma olay sonrasında belli bir zaman geçtikten sonra da etkilerini hissettiren bir özelliğe sahiptir. Olayın beklenmedikliği, sarsıcılığı ve psikolojik, fiziksel bütünlüğü tehdit edici olması travmayı ayırt eden en tipik özelliklerdendir. Travmanın bir ucu anksiyete, bir ucu depresyonla son derece yakın temas halindedir. Dolayısıyla bu iki halin içinde duygu ve düşünce düzeyinde ne görülüyorsa aslında travmada da bunları görebiliriz. Travma sonrası stres bozukluğu olan kişilerde değişik belirtiler görülür. Bunlardan biri istenmeyen hatıralar. Olayla ilgili hatıralar ve düşünceler kişiye travmayı yeniden yaşatabilir. Bu durum kişinin günlük hayatını etkiler. Kendi düşüncelerini başkalarından duyduğu, gördüğü olayla ilişkilendirdikleri obje ya da durumlar tarafından tetiklenebilir. Örneğin eğer bir savaşta görev aldığınız için travma sonrası stres bozukluğu teşhis konulmuşsa aniden bir silah ya da belinde silah taşıyan bir polis gördüğünüzde kaygı duymaya başlayabilirsiniz. İkinci tip belirti uzak durma isteği, yani kaçmadır. Yaşanan olayı hatırlatacağını düşündükleri ve dolayısıyla kaygılanacaklarını bildikleri için benzer ortamlara gitmeyi ve o tarz yerlere gitmeyi istemezler. Bu durum günlük hayatları için büyük bir sorun haline gelebilir. Mesela Eğer bir trafik kazası geçirdiyseniz araba kullanmak istemeyebilirsiniz. Hatta arkadaşlarınızın kullandığı arabaya bile binmek istemeyebilirsiniz. Tahmin edeceğiniz üzere bu günlük hayatınızda sorunlara yol açabilir. Travma sonrası stres bozukluğunun üçüncü belirtisi olumsuz düşünce ve ruh halidir. Hastalar kendileri ve başkalarıyla ilgili olumsuz düşüncelere kapılabilir ve olumlu düşünmekte zorlanabilirler. Duygusal olarak hissizleşip eskiden yapmaktan zevk aldıkları şeylere karşı olan ilgilerini yitirebilirler. Bu durumda eskisi gibi sağlıklı ilişkiler kurmakta oldukça zorlaşır. Son olarak sürekli gergin ve tetikte olmaktan dolayı aşırı uyarılmışlık halinde görülebilir. Bu tarz kişiler kendilerini her an diken üzerinde hissedebilirler. Uyumakta zorluk çekebilirler. Durumun düşünülmediği zamanlarda bile gerçekleşen aşırı uyarılmışlık hali uyumak, yemek yemek gibi günlük ihtiyaçlar ve konsantre olmayı engelleyebilir. Mesela kitap okumakta ya da yeni bir bilgi öğrenmekte zorluk çekebileceklerini de görebiliyoruz. Travma sonrası stres bozukluğunun tedavisi tamamen hastaya özel olmakla birlikte genellikle psikoterapi, ilaç tedavisi ya da ikisinin bir arada kullanılmasından meydana gelir. Bilişsel davranış terapi çeşitlerinden maruziyet ve bilişsel yeniden yapılandırma terapileri son derece etkilidir. Psikoterapi ve ilaçlar travma sonrası stres bozukluğu hastalara çok yardımcı olur. E, iyileşme hastayla tedavi planı yapan uzmanla birlikte aile ve arkadaşlarının da katkısıyla çok daha kısa sürede gerçekleşebilir. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.